Ay, hayır şekerim, söyleyeceğim tabii, bir saniye. Canım bakar mısın? Ha, bize bakan şef garson sen misin? Okey Oğuz Beyciğim. Restoranın arkasındaki o masa kim? Sümbülcü ailesi mi? Tanımıyorum. Çiçekçi zinciri falan mı? Çıkaramadım neyse. Hayır, bu mekanda neden bu kadar kalabalığız acaba? Nasıl yani, mekanı iki aileye ikiye mi böldünüz? Okey, aramızda 7 metre var ama benim sekreterim bize özel kapattı diye biliyorum burayı ben. Nasıl yani, sadece bu tarafı mı kapatmış? Ay hep söylüyorum parası neyse verelim komple kapatalım diye ama dinleyen kim? Hayır, ben evde de yaparım bu daveti ama amaç mekana gelmek, bir değişiklik olsun, arkadaşlarla sohbet muhabbet. Hayır hayır canım, yani bugün olmadı, memnuniyetsizim ben. Yani sizden catering'i falan da kesebilirim, bilmiyorum açıkçası. Bir saniye, bir sekreterimi arayacağım, çok pardon. Alo Ceren.